Selam dostlar, ben Umut. Bildiğiniz üzere dün akşam Instagram'da Akhisar MotoFest için vlog çekmemi ister misiniz diye sormuştum. Ve çoğunluk olarak da herkes evet dedi. Şu an Akhisar MotoFest'e gitmek için yola çıkmak üzereyiz. Yolda kısa kısa kesitlerle bu yolculuğu sonlandırmak, daha sonrasında da festival alanına vardıktan sonra orada ortamı, oradaki etkinlikleri, oradaki standları vesaire ya da diğer kulüplerle görüşerek, konuşarak, kaynaşarak, tanışarak bir video çekeceğiz bugün. Öyleyse yola çıkalım. Şu anda Kemalpaşa yolu üzerinden Manisa Akhisar'a doğru yola çıktık. Henüz e, kamp atma konusunda kararsızım arkadaşlar. Kamp atar mıyım atmaz mıyım henüz belli değil. Ama akşam orada geçirmeye niyetim var. Vaziyet neyi gösterecek? Orada kararlaştıracağız zaten. Arkadaşlar yolda beni gördüğünüz zaman ya önüme atlıyorsunuz, sesleniyorsunuz falan böyle. Ben çoğu zaman duyuyorum, çoğu zaman duymuyorum. Ee, duymama sebebim şu arkadaşlar. Ya acelem vardır, kafam dağılmıştır ya da <laughs> yüksek ihtimalle müzik dinliyorumdur. O yüzden de seslerinizi duymuyor olabilirim. Eğer bu şekilde duymayıp devam ettiğim birileri varsa kusura bakmasınlar. Mümkün mertebe gördüklerim, duyduklarım yanında durmaya çalışıyorum tabii ki de eğer müsaitsem. Ne oluyoruz be? Birol abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun abi? <laughs> Başkanla yan yana gidiyor bir abi. <laughs> Geç abi, geç abi. Bu yolda bu tarz durumlar, bu tarz vakalar çok yoğun olduğu için şaşırmadım. Aha Birol abi ne <laughs> Birol abi kopardın beni şu an abi. Birol abi hiç alışık değil galiba <laughs> grup sürüşlerine. Bir önceki videoda söylediğim gibi viraja kaçta girdiğiniz önemli değil. Virajdan sağlam çıkıp çıkamadığınız önemli.
Evet arkadaşlar, şu anda alana giriş yapıyoruz. Teşekkürler. Evet, birçok kulüp burada. Ege bölgesinde bulunan birçok kulüp şu anda burada. Manisa Riders burada.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bir şey yok, bir şey yok. Kimse bir şey <laughs> görmedi. Kimse bir şey görmedi. Ali Ağa burada, Fırtına burada, My Andro burada, Lidyalılar burada. Hoş buldum başkanım. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Eyvallah. Eyvallah.
Güzelmiş. Vasa.
Değil mi? <laughs> Kendim yaptım. Bir gün sürdü. Yapmayın. Yerimizi bulduk. Sağ olsun Lidyalılar hemen şuraya ayarlamışlar iki çadırlık yer. Başkan şu an iki çadırını kuruyor yengeyle beraber. Ben de bir yandan kameranın altına takmak için ayak ayarlıyorum.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bakalım takabilecek mi? Hadi. Ha gayret. Evet, olacak, olacak.
Oğlum benim adım Aybala. Yaparım ben.
Hadi bakayım. <laughs> Gizleme, gizleme. <laughs> Gizleme, gizleme.
Oldu vallahi.
Aha yaptı. Bravo. E şimdi yatakları şişirmeye geldik. Başkan ve Birol abi yatakları şişirecek. Şişiyordur herhalde.
Yere koyma da tozlanmasın.
Yo alçıya ya.
Olsun abi, tozlanmasın.
Fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Tamam, bizde fotoğraf bizde var.
Fark eder mi?
Karşında.
Tamam, fotoğraf alırım.
Fotoğraf da al.
<laughs> Alırım içeride.
Basınca al.
Bu nasıl çift kişilik ya? Ben buna tek başıma sığarım.
Bilmiyorum, şişince bakacağız baba. Çift kişilik.
Evet, ilk yatak <laughs> şişti de geliyor. <laughs> O ona sığıyor muymuş ya?
Şimdi öğreneceğiz bunu.
Osmanlı'nın Viyana kapısını zorladığı gibi. Vallahi öyle bir şey oldu. <laughs> Osmanlı'nın Viyana kapısını zorladığı gibi bir şey oldu. Sabitlemedi ki Birol abi.
Bunun sesi çıkmayacak değil mi?
Tabii ki de çıkacak.
Hayır.
<laughs>
Ben şişiremem öyle, git şurada. Tam bak şurada çok güzel motorlar var. Şunlar ne yapıyorlar?
Gideceğim zaten şimdi, gideceğim. <laughs> Önce sen şişir bir tane. Bir tane şişir bir tane.
<laughs> Gülmekten şişiremiyorum, yapma.
Yanınızdaki büyükleriniz zorbalayın ama tatlı zorbalayın. Gezmeye gidiyorum. Bakalım nerede ne var. Gelmek isteyen var mı? <laughs> Utandım. <laughs> Utandım tek başıma gittim. Elimde kamerayla utandım. Ya ben ne güzel yenmiştim bu anksiyeteyi. <laughs> Niye tekrardan çıktı piyasaya? Ananı avradını. İşte benim gitmek istediğim yer orası. Ben oraya gideceğim. <laughs> O sesin geldiği yere gitmem lazım. Makinelere bak. Kafayı yer. Buraya şöyle gelecek. Ben şuraya gideceğim ya. Benim oraya gitmem lazım yani. <laughs> Ben net gidiyorum oraya. Şu an bir dakika. Ay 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 ay. Sese bak. Burada.
Bravo. Evet. Kalkacak. Kalkıyor. <laughs> Çok iyi. Buradan geçişini almam lazım. Geliyor. Hadi gel. <laughs> Ananı avradını be. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Tamam, bu iş için özel motor. <laughs> Çok iyi ya. Harbi çok iyi ya. Yani size bir önceki videoda bahsettiğim şey işte buydu. Her motorcu farklı zevk alıyor. Her motorcu farklı eğleniyor. Benim hoşuma çok gidiyor bu tarz motorlar. Ben maalesef bu hızları kullanamam, yapamam yani. Bu hızlarda süratle gidemem yani. Başarılı. Gayet iyi. Bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, şimdi e, trafik jandarmanın bir stadı var burada. Şu an kuruyorlar. Kullandıkları aracı, motoru vesaire hepsini buraya kuruyorlar. Kendilerinden bilgi alabilir miyim diye sordum. Hani kendilerinin konuşması yasakmış. O yüzden bana bilgilendirme yaptılar. Ben size aktaracağım. Stadın kurulma amacı farkındalık, sürüş hakkında bilgilendirme, motosiklet kullanıcılarına ya da diğer vatandaşlara verdikleri buff'ları, işte anahtarlıkları, reflektör yelekleri vesaire gösteriyorlar. Yani kısaca motosiklet sürerken kullanılması gereken ekipmanların hepsini burada az çok bilgilendirme yaparak, bilgi vererek paylaşıyorlarmış. Şurada sahne var. Sahnede bu akşam Ece Mumay var. Bilmiyorum hani çekerim ama teliften dolayı YouTube'da bunu dinletemeyebilirim sizlere. Bu şekilde bakalım şu anlık ne yapacağız bilmiyorum. Ben gezmeye devam ediyorum tabii ki de statları. Orada Anlas var. Anlas'ı görüyorum. Burada sanırım bir galerinin stadı var. Bu Honda'nın stadı var. Yeni modellerini gösteriyor. Transalp var, Hornet var, N C yedi yüz var, Anlas var, Anadolu Lastik. Motorcu ekipmanları, motorcu kıyafetleri satılan stat var galiba. Anladığım kadarıyla. Bakalım gece burası nasıl olacak? Bizimkiler nerede? <laughs> Hiç bilmiyorum. Şu anda festival alanının içinde bulunan bir yerde yemek yiyeceğiz. Yemek için oturduk. Acıktık yani, o kadar yol geldik. Hiçbirimiz yemek yemedi adam akıllı. Bu sırada da işte şu an göz ucuyla gördüğümüz kadarıyla herkesten bir fikirlerini alalım. Önce başkanla başlayalım. Başkanım, yorum alabilir miyiz sizden?
Dördüncü kez gerçekleştirilen Akhisar Motosiklet Festivali'ndeyiz. Ağaçlıklı bir yer. Şu an drag yarışları yapılıyor. Onlara sesini duyuyoruz. Alan güzel, beğendim. Ağaçlıklı. Yemek kısmı biraz yetersiz geldi gözüme. Sadece burası var galiba. Etrafta başka göremedik. Metropolis Motosiklet Kulübü olarak İlk motosiklet festivalimize de gelmiş olduk. Şu an keyfimiz yerinde. Birazdan karnımızı doyuracağız. Daha da bizim için eğlenceli olacak.
Teşekkür ederim başkanım. Sen de benim gibi ilk defa geliyorsun motosiklet festivaline. Duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Evet, ilk defa bir motosiklet kulübü festivaline geliyorum. Çok güzel, ilk defa çadır kurduk. Çok mutluyum, çok eğlenceli. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim cevapladığın için Ayval abla. Birol abi, sen daha önce hiç geldin mi motosiklet festivaline?
Geldim ama sizle birlikte, bu grubumuzla birlikte değil, daha önce gitmiştim. Balıkesir'e gitmiştik, Erdek'e. Buraya Manisa'ya ilk defa geliyoruz. İnşallah Metropolis ailesi olarak buradayız.
Teşekkür ederim abi cevapladığın için.
Gökhan benim adım. Metropolis Motosiklet Kulübü. Sık sık değiliz.
Polis misiniz abi siz?
<laughs> Ama herkes polis sanıyor.
Niye öyle sanıyor peki? Kıyafetten dolayı mı yoksa
Hem kıyafetten dolayı hem de
Yelekten.
hem armadan dolayı?
polis yazısından kaynaklı.
Olsun ya. Bizim de görevimiz aslında bir nevi.
Bir nevi bilinçlendirmek vatandaşı değil mi?
Yani bir şeyleri bilinçlendirmek.
Ee, kulüp sosyal medya uzmanım Onur Umut kardeşim, kız arkadaşım Aybala.
Garibimin elinde kaldı böyle.
Evet, evet.
Mikrofon.
Birol abimiz o da bizim.
Abicim memnun oldum.
İzmir Torbalı'dan geldik. Seni gördüğüm için çok mutlu olduk.
Hoş geldiniz. Ben de çok memnun oldum.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, bomba gibi ya. Vallahi iki gün önce geldim. İlk geldim.
Sen erken geldin, izliyorum, takibindeyiz.
Geldim iki gün önce ama yanıyordu burası. Siz şu an çok şanslısınız. Vallahi yemin ediyorum ben tutuştum. Yani kaç kere tişört değiştirdim bilmiyorum.
Sıcak mıydı o kadar?
Sıcak değil abi, yanıyordun. Yani sıcak o kadar, o kadar.
O kadar. O zaman bugün güzel hava.
Bugün güzel, dün de çok güzeldi.
Şansımıza. Heh.
Ama ondan önceki iki gün gerçekten bet beterdi yani. Bayağı bir sıcak vardı.
Söyleşi falan var mı?
Yaptık. Saat beşteydi.
Geç kaldık o zaman.
Ya sen ondan sonra İsmail'cim.
Ancak.
Seni çok seviyorum İsmail'cim.
Ancak.
Kaçta geldin sen?
Bir saat falan oldu değil mi? Bir, bir buçuk saat.
He? Daha öncedir o.
Yok bir buçuk, iki saat.
Saat kaç?
Yok yok, bir saat falan oldu.
Bir, bir saat falan.
Bir saat, bir buçuk saat oldu.
Neyse hadi affettim. Tamam, geçmiş saat dokuz. İki saat önce olsa yedi olur.
Başka yok mu? Yarın falan olmayacak mı?
Yok. Ya şimdi burada biliyorsun program çok kalabalık. Yani her iki güne de bir şey yazmak çok mantıksız oluyor açıkçası. Bir de insanları da sıkmak istemiyoruz. Güzel bir söyleşi oldu. Böyle e, serzeniş gibi oldu yani. Öyle söyleyeyim. Biraz kendimize batırdım.
Eksiğimiz çok zaten.
Yani bu sefer biraz iğneyi kendimize batırdım.
İnşallah faydalı şekilde tamamlanmıştır.
Ya işte bir kişiye yani bir kişiye dokunduysa ne mutlu.
Gideceği yere gitmiştir en azından diye. İnşallah. Seni gördüğümüzde çok sevindik.
Ben de memnun oldum. Buradasın.
Çok bölmeyelim. Var mı isteğin?
Canın sağ ol abiciğim.
Oralardayız daha. Görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Çok memnun oldum. Abicim görüşürüz.
İyi akşamlar abi.
Dur bir dakika ya. Çeken adam da bu arkadaş.
Ben kendimi de gösteriyorum abi. <laughs> Sıkıntı yok.
Görüşmek üzere. İsmail iki dakika.
Çok popülersin. Çok popülersin.
Her zaman öyleyim o. Adam tanıdı hemen. Vay Gökhan Başkanım sen de mi geldin dedi.
Bak bak bak.
Aa, aa dayıya sor. Birol dayıya.
İnanırım canım, doğrudur.
Sen niye gitmemişsin hala?
Meş meşhursun ne?
Gitmemişsin hala.
Seni bekledim.
Beni niye bekliyorsun? Biz gezeceğiz oğlum, sen karnını doyur.
Oo, ben de diyorum adamı bekleyeyim de.
Sen git karnını doyur. Bulurum ben seni, merak etme.
Buranın arkası var.
Tamam.
Burası standların olduğu bölüm. Zaten yemeği de burada yedik. Burada bileklik falan, tespih falan satıyorlar. Evet. <laughs> Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Biz Ayrancılar'dan geliyoruz. Direkt görünce bir selam vereyim.
Bizim Umut da Ayrancılar.
Ayrancılar neresi?
Eski Pancar yolunda.
Ha şeyde köşede. Ee, tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar sen mi yapıyorsun?
Evet.
Ayrancılardan. İyiymiş. Bunlar ne? Baskı mı?
Onlar baskı. D T F baskı.
Baskıyı kaça yapıyor?
Bunlar da baskı. Şeyde görünen baskılar abi.
İyi akşamlar abi.
Yarışa dahilim tabi yapacağım yeri. Biliyorsun beni bulacağın yeri. Hep söylerim her zaman hazır bahane. Ekibim sakin karışıyor suça. Fazla da takmıyorum kimle konuşuyor.
Umarım sesler gayet net geliyordur. Yani bizim konuşma seslerimiz. <laughs> Umudum o yönde. Bakalım acaba gerçekten geliyor mu gelmiyor mu?
Mekanın sahibi emin ol hepsinden daha iyi için.
Dostlar biz eğlenmeye devam ediyoruz. Bu gece yüksek ihtimal bu şekilde sonlanacak. Yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Günaydın dostlar. Şu anda festival alanından çıkıp kahvaltı yapmaya gideceğiz Akhisar'a. Normalde festival alanının içerisinde de yapabilirdik ama hani biz alan dışarısında yapmayı karar verdik gece. Dün çok iyi geçti. Çok yorucuydu zaten. <laughs> Göstereceğim yani videoda bulunacak. Akhisar'da Balkan Sofrası diye bir yer varmış. Oraya gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Ondan sonra kahvaltıdan sonra tekrar buraya döneceğiz. Aybal abla, dün hakkında, Motofest hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Çok güzel bir gündü. Çok güzel bir geceydi. Çok sıcak değildi. Konser çok güzeldi. Çok eğlenceliydi.
Fazla iyiydi o.
Fazla iyiydi. Bu kadar beklemiyordum.
Ece Mumay'dan öyle bir performans beklemiyordum.
Ben hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum yani.
Me- neydi? Melis Akış mı?
Melis Akış aynen.
Akış. O da çok güzeldi.
Evet o da güzeldi. Çok laf atıyor, biraz çingenelik vardı ama <laughs> bir tepecik kızı vardı.
Vardı ama güzeldi. <laughs>
Bir tepecikli vardı yani orada.
Evet. Her şey çok güzeldi. Bugün kahvaltımız da çok güzel. Bugünün de aynı derecede güzel geçmesini bekliyorum. Söyleyeceklerim o kadar Umut'cum. Teşekkür ederim.
Sen dün drag yarışını falan gelmedin tabii.
Ona gelmedim, evet.
Abi çok büyük şey kaybı.
Bugün olursa ona gidelim.
Bugün olur mu? Valla drag yarışı, normal drag şampiyonu festival boyunca bizimleymiş.
Hmm.
Olur mu bilmiyorum. Oradaki motorlar zaten hani dün akşam gördüğümüz motorlar vardı ya, kırmızı siyah falan.
Evet. Evet.
Onların hepsi drag için özel motorlar. Dün işte orada en baştaki B M W vardı siyah.
Evet, gördüm.
Onunla yapıyordu. Ben video falan çektim zaten, çok iyiydi o.
Videoları izleriz o zaman, canlı göremesek de.
<laughs> Canlı şahit olmak lazım ona.
Dün gece uzun zaman sonra ilk defa çadırda kalma, çadırda uyuma keyfisi yaşadık. Beklediğim kadar gürültülü bir ortam yoktu bence. Hiç duymadım bile. Sen duydun mu?
Abi sen çok pis oluyorsun ya.
Burayı kes.
Peki Birol abi uyurken bizim orada durmamız? Onun horlamasıyla.
Kendi e, horlamasından hiç bahsetmiyor zaten değil mi? Aslında burada ben yapıyorum ama kusura bakma. Öne birini sürmem lazım. Biz bunlara alışığız. Yaptılar yaptılar üstümüze at. Sonra bizim Umut burayı buldu. Çok kötü değil bence. Çok iyi de değil ama havuzumuz da var. Su sesi falan geliyor. Şu an her şey yolunda. Akşam Ece Mumay'ı dinledik. İsmail Biçer'le söyleşi yaptık. Ayaküstü muhabbet ettik. Diğer tüm kulüp başkanlarıyla karşılaşıyoruz. Ambiyans güzel, ortam güzel. Keyfimiz de yerinde. Allah bozmasın. Bozmaya, bozmaya fırsat olmaya çalışanlar Allah bin belasını versin. Allah engel olsun.
Durmak yok, yola devam diyoruz.
Evet, paramızı çektik bakalım. Diğerleri halletti mi o işi? Abi çorbaların dökülür. Onları öyle koymuşsun ama orada çorbaların dökülür ha. Deneyim de onaylandı. Deneyimle sabit. Hadi buraya da bakalım. Ben de geldim. Video çekeceğim.
Nasılsınız? Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz biz de. Çok mersi. Metropolis Motosiklet Kulübü olarak İzmir Torbalı'dan geldik biz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Burada dördüncüsü yapılan Akhisar Motosiklet Festivali için buradayız. Sizler de Türk milletimizin devamlılığını sağlayan jandarma değil mi?
Evet. Jandarma Özel Asayiş Kol.
Jandarma Özel Harekat Asayiş Komutanlığı'nın ürünlerini burada sergiliyorsunuz, satıyorsunuz galiba.
Evet.
Neler var? Neler satıyorsunuz?
Montlarımız var. Polarlarımız var. Taktik gömleklerimiz. Yine motorcu arkadaşlarımızın kullandığı başlıklarımız var. Tişörtlerimiz, bar çeşitlerimiz, peş çeşitlerimiz, aksesuarlarımız, bijuterilerimiz. Birçok alanda ürün satışlarımız mevcuttur. Ya, e, satın aldığınız ürünler Jandarma Asayiş Vakfı'na bağışlanıyor. Bağışlar da şehit olmuş jandarma asayiş mensuplarının ailelerine yardım olarak iletiliyor.
İşler nasıl? Rağbet var mı?
E, tabii ki e, Türk halkının zaten askeri bir sevgisi olduğu için bize de rağbeti çok oluyor.
Allah iş karşılığı versin.
Amin cümlemize.
Rabbim devletimizin Varlığı için jandarmayı ve kolluk kuvvetlerimizin devamlılığını sağlasın.
Amin inşallah.
Kolaylıklar versin.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah bundan sonraki süreçte şehitlerimiz olmaz, kanlarımız dökülmez, canlarımız yitip gitmez. Bu ilgi alakayı gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz de size teşekkür ederiz tekrardan geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hayırlı işler diliyorum.
Abi başkan, yavaş gitme yarışı için geldim.
Merhaba.
Ee, bilgilendirme yapabilir misin acaba? Nasıl oluyor?
Abi düzden basit. Bir tane koridor var. Koridordan dışarı taşmıyorsun.
Hı hı.
Çizgi var. Çizgiye en son varır, varman kişi sen olursan yarışmanın birincisi oluyorsun. Ayak yere değdi, elendi.
Anladım. Eğlendim. Yavaş gitme yarışı için.
Olmayınca olmuyor yani. Zorlamanın bir anlamı yok. Diyorum ya sana bu.
Hangi motor?
N K iki yüz elli.
Yani kategori olarak.
N K. N K.
Bu yani.
Umut Yiğit. Başkan bana gösterecek, sonra ben de tekrar deneyeceğim. Ben yavaş gittim inanıyorum ama başkan bana diyor ki yavaşsın diyor, hızlısın diyor. İstop etti. İstop etti. Dengemi kaybediyorum. Şu an elendim. Başlattın mı?
Bir, başla.
Senin dediğin gibi dede kalkamadı.
Ayağını yere koyan dengesini kaybeden olursa hemen bulunduğu konumda kalsın, hiçbir şekilde hareket etmesin. Diğer yarışmacı arkadaşımızın dengesini bozmayalım lütfen. Hadi bakalım, güzel bir mücadele sürüyor scooter yavaş gitme yarışmasında. Tebrik ediyoruz kazanan arkadaşımızı. üç, iki, bir, başla.
Ana dede gidiyor lan.
Buradan sonra hemen arkadaşlar Enduro kategorisi yarışacak. Enduro kategorisinde isim yazan arkadaşlarımızı sahnenin yanına bekliyoruz. Hareket etmeyelim. Dengesi bozulan kalabilir. Haydi bakalım. Hızlı gidenin değil, yavaş ve dengeli gidenin kazandığı yavaş gitme tüm hızıyla devam ediyor. Tebrik ediyoruz kazanan arkadaşlarımızı. Evet, scooter kategorisinde iki farklı grupta da kazananlarımızı belirledik. Şimdi Enduro kullanıcısı arkadaşlarımızı bekliyoruz. Enduro kategorisinde yarışacağız. Kazanan tüm arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. Tabii bu yıl N G K bizler için bol bol hediyeler dağıttı. Kadir Bey ekibine çok çok... iki, bir, başla!
Yenge nasılsın? Hoş geldin. Katılsam ben birinci olurum. Ben de katılsam ben de birinci olurum.
Tebrik ediyoruz kazanan arkadaşımızı. Evet, bir grubumuz daha var şimdi Enduro kategorisinde yarışacak değil mi sevgili arkadaşlar? Onları da alalım. Kalabalığız. Bu seneki yarışmalar gerçekten çok kalabalık geçiyor. İlgi için tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Birlikte eğlenmek çok güzel. Festivallerin olmazsa olmazı yarışmalarımız. Burada keyifli dakikalar geçiriyoruz. Haydi bakalım. Girdik yardım bakalım tutacak mı? Enduro kategorisinin ardından da arkadaşlar Racing ve Naked kategorisinde yarışacak arkadaşlarımız. üç, iki, bir, başla. Ayağını koyan kalabilir, gitmesin, birbirimizin dengesini bozmayalım.
Bakalım. Hadi. Hadi. Oo! Aa, geçti. Çok hızlı oldu. Çok hızlı yendiniz. Vallahi tebrik ederim. Çok hızlı oldu. <laughs> Çok hızlı oldu. <laughs> bu, bu iş için doğmuşsunuz.
üç, iki, bir, çek.
Hadi. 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 Geliyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az. O geri döndüler. Geri dönüyorlar. <laughs> Hadi bakayım. Harbi geri dönüyorlar şu an. İki tarafı da net alıyorum. Adamlar geri döndü. Arap atı gibi geri döndüler. Bak Arap atı gibi döndüler. Bir daha geliyor. Beyefendi. Çok... Evet, çekişme devam ediyor. Ve gitti. <laughs> Tebrik ederim.
Tebrik ediyoruz.
Az önce izlediğimiz ikinci karşılaşma çok rekabetliydi. İlk başta çok hızlı bitecek diye düşündüm. Çünkü çok hızlı çektiler sol taraf. Ya bana göre sol taraf, size göre de sol taraf oluyor gerçi. Ee, daha sonra sağ taraf bir anda bastırdı, onlar çektiler falan. Çok başa baştı. Son anda sol taraf <laughs> tekrardan galibiyeti aldı. Eğlenceli geçiyor yani. Bakalım devamında nasıl olacak. Arkadaşlar şu an Lale Restoran'a geldik.
Yemek seçeceğiz şimdi. Bakalım.
Saç tava, kuru fasulye, dana güveç, sebzeli orman kebabı, kuzu etli patlıcan kebabı, acı ve et. Sade acı ve et. Kuzu haşlama.
Çok mu acı?
Biberleri yerseniz çok acı. Hayat kadar acı diyorlar ya.
Tamam. Hayat kadar acı mı? Peki.
Pirinçli köfte, tavuk kapama, Meksika soslu tavuk, patlıcanlı köfte, İzmir köfte, salçalı köfte, tavuk sote, musakka, İskender Akhisar köfte, zeytinyağlı biber dolmam var, taze fasulyem var, bamya, kızartmam var, kadın budu, Arnavut ciğeri, meze çeşitlerim var.
Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Ee, Meksika usul tavuğun yanına pilav veriyor musun?
Tabii ki pilav yapabilirim, makarnalardan yapabilirim.
Pilav olur. Ben ondan yemek. Yemekler birbirinden güzel görünüyor. Hepsinden yesek olmaz. Hepsini yemem çünkü bu sefer ne olmuş olur? Çok şişmiş olurum. Çorba çok güzelmiş, çok lezzetli. Karışık. Hüpleterek içeyim mi?
İyi akşamlar dostlar. Festival alanından tek başıma çıkış yapmış bulunmaktayım. Kulüp aile üyelerimden kulüp başkanımız Gökhan Yaşçı hala festival alanında. Birol abi yine kulüp aile üyelerimizden. O da kendisi hala festival alanında. Ancak ben festival alanından çıkış yapmak zorundaydım. Zaten festivalin yarın son günü. İki gün boyunca birçok anıyı, birçok eğlenceli anı sizlere kaydetmek ve paylaşmak istedim. Bunu da yaptığıma inanıyorum. İlk defa hayatımda festivale geldim. Kaza bela olmadan rahat rahat evime dönmek istiyorum. Videoyu editleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bu arada beni şu anda Instagram üzerinden takip etmediyseniz hala aşağıdan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu işe girmişim ve beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Unutmayın, tekerimiz döndüğü sürece hep daha ileriye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.